Herkese merhaba. Analizlerimize başlamadan önce e, kanalımıza abone olarak bize destek olabileceğinizi kısaca hatırlatmak isteriz. Bugün sizden gelen notları temel alarak Vestel hissesini mercek altına alıyoruz. Son günlerdeki o can sıkıcı geri çekilme sanırım hepimizin malumu. Şimdi herkesin aklındaki o soruya odaklanacağız. Bu düşüş nihayet duruluyor mu yoksa daha derinlere mi ineceğiz? Elimdeki verilere göre hisse günü otuz nokta otuz iki seviyesinde tamamlamış ama asıl ilginç olan teknik göstergelerin bize fısıldadıkları. Hadi şu işi bir masaya yatıralım. Özellikle R S I göstergesi şey otuz yedi seviyelerinde. Yani aşırı satım bölgesine oldukça yaklaşmış durumda. Bu teknik olarak buradan bir tepki gelme ihtimalinin yüksek olduğunu gösteriyor, değil mi?
Kesinlikle. Teknik göstergelerdeki bu sinyal gerçekten de dikkat çek. C C I indikatörünün de e, eksi kırk iki seviyesinden yönünü yukarı çevirmeye çalışması satış baskısının zayıfladığına işaret edebilir. Ancak burada yani burada büyük resmi unutmamak.
Büyük resim derken?
Şöyle ki, buradaki kritik nokta şu: Vestel gibi ihracat devi bir şirketin kur hareketlerinden ve özellikle, özellikle Avrupa pazarındaki daralmadan doğrudan etkilendiği gerçek. Göstergeler umut verse de bu temel riskler hala masada duruyor.
Hı hı, çok doğru bir nokta. Fakat bu dev şirketin tüm bu baskıya rağmen bu seviyelerde tutunmaya çalışması da yani uzun vadeli düşünenler için bir fırsat penceresi yaratmıyor mu? Unutmayalım, otuz lira seviyesi psikolojik bir kale gibi. Eğer bu kaleyi savunabilirsek yukarıda otuz dört ve otuz altı bandını tekrar konuşmaya başlayabiliriz. Bu arada analizlerimiz ilginizi çekiyorsa lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizin desteğinizle daha fazla konuyu ele alabiliriz.
Kesinlikle. O kale benzetmesi çok yerinde. Çünkü o psikolojik destek kırılırsa e, teknik göstergelerin verdiği olumlu sinyallerin pek bir anlamı kalmayabilir. Bu yüzden kaynak notlarda da belirtildiği gibi temkinli bir iyimserlik içinde olmak ve kademeli hareket etmek en mantıklı.
Anladım. Zaten piyasa yapıcılar da bazen sabrımızı sınamayı pek severler, değil mi?
Hem de nasıl?
Peki, tüm bunlar ne anlama geliyor? Kısacası elimizdeki verilere göre teknik göstergeler bir tepki alımının yakın olabileceğini fısıldıyor. Diğer yandansa şirketin faaliyet gösterdiği pazarlardaki riskler de bir o kadar temkinli olmayı gerektiriyor.
Tam olarak bu. Bu incelemeyi şöyle bir soruyla bitirelim o zaman. Teknik göstergelerin işaret ettiği potansiyel tepki, Avrupa pazarındaki daralma gibi temel ve somut bir gerçeğe karşı ne kadar güçlü durabilir? Piyasa bu çelişkiyi hangi yöne doğru çözecek? Asıl izlenmesi gereken bu.
Harika bir kapanış sorusu oldu. Daha fazla analiz için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.